Merhaba arkadaşlar. Etkinleştirmeyi unutmayın. Bildirimleri açın, takip edin ve videolardan haberdar olmak için beğenin. Cemre Arda'nın fedakarlığını izlemekten keyif alın. Gökberk Yıldırım için. Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım. Son zamanların en çok konuşulan çiftleri sadece uyumlarıyla değil, evlilikleriyle de gündemde yer almaya devam ediyor. Ekrandaki ilişkileriyle değil, gerçek hayattaki ilişkileriyle de. Güzel oyuncu Cemre Arda son yaptığı açıklamada bu uğurda yaptığı büyük fedakarlığı anlattı. Gökberk Yıldırım dizisindeki sevgilisi ve partneri Arda'nın itirafı yapıldı. Dergi dünyasında sansasyon yarattı. Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım kazandı. Popüler bir televizyon dizisinde başrolleri paylaşarak geniş bir hayran kitlesine ulaşmak. Onların kimyası. Ekrandaki güçlü kimyaları, ikiliyi kısa sürede öne çıkan bir çift haline getirdi. Fakat zamanla bu uyum gruptan uzaklaştı ve aralarında romantik bir ilişki başladı. Geçtiğimiz günlerde katıldığı bir etkinlikte gazetecilerin sorularını yanıtlayan ünlü oyuncu Gökberk Yıldırım için yaptığı fedakarlığı anlattı. Anlaşıldı ki Arda kariyerinde önemli bir değişiklik yaparak sevgilisiyle kalmaya karar verdi. İddiaya göre Cemre Arda, kendisine gelen uluslararası proje teklifini reddetti. Gökberk Yıldırım ile çalışmaya devam edeceğiz. Bu projeye katılım. Yurt dışında çekilecek olan filmin, oyuncunun kariyerinde büyük bir adım olabileceği belirtiliyor. Fakat Arda, Yıldırım'dan uzak kalmak istemediği için bu fırsatı geri çevirdi. Cemre Arda, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, bazen bazı şeyler diğerlerinden daha önemlidir, dedi. Kariyerden daha önemli. O an Gökberk'in bana ihtiyacı vardı ve ben de onun yanında olmak istiyordum. İle ilgili. Bu yüzden o projeyi kabul etmedim, dedi. Bu açıklama büyük bir karışıklığa yol açtı. Sosyal ağlar. Bazı taraftarlar Cemre Arda'nın fedakarlığını övdü. Aşkı için yaptığı şeyin kariyerine zarar verebileceğini söyleyenler de oldu. Cemre Arda'nın bu açıklamasının ardından tüm gözler Gökberk'e çevrildi. Yıldırım. Ünlü oyuncu sevgilisinin kendisi için yaptığı fedakarlığı şöyle anlattı. Bu kararı almasına gerek yoktu ama bunu benim için yapması beni çok özel hissettirdi. Onun desteği benim için her zaman önemli, dedi. Cemre Arda'nın aldığı bu karar. Çiftin birlikte rol aldığı dizi ise daha da büyük bir önceliğe sahip. Çift, aşağıdakilerden biri olarak kabul edilir.
Bu dizideki en beğenilen çiftler. Dizi oyuncusu Arda Seti de bu kararı destekliyor. Bir kaynaktan. Çekim ekibi şunları söyledi: Cemre ile Gökberk arasındaki bağ gerçekten çok güçlü. Bizi şaşırtan şey. Bu kararı takdir ettik ama aynı zamanda ilişkilerine gösterdikleri saygıyı da takdir ettik. Oyuncu kararının sadece duygusal sebeplerden kaynaklanmadığını da sözlerine ekledi. Bu nedenle bu kararımdan pişman değilim. Arda, kendinden emin bir duruş sergileyerek şöyle dedi. Dünyaca ünlü çiftin sık sık yaptığı sohbetler. Cemre Arda'nın büyük fedakarlığı. Birçok köşe yazısına ve televizyonda